Yasak kelimeleri çok kritik yerlere koymuşsunuz.
Ya hayır.
İki kelime.
Evet.
Var.
Sen yasaklara bak.
İrem yapabiliriz.
Son 3.
Hadi kanka. Anı nasıl anlatacağım?
Galatasaray.
Hocam kopya var.
Diğeri. Karşımda oturuyor.
İrem.
Ama ne yapayım sırayla gel.
İrem. Yapabiliriz İrem. Bir dakika aklıma gelmiyor şu an. Unuttum. 6-6 mı?
Aa.
Aa! Topunuzu keserim ha. Bitiremezsin hop hop kardeş.
Tamam bir dakika.
Hayırdır?
Berkan'ın pozisyonu değil mi?
Magazinden haberdar olmalısın, tamam mı?
Tamam.
Magazinden haberdar olmalısın.
GDS.
YDS çalışmıyor hocam.
Haydi haydi. Hadi sen anlatıyorsun ilk.
Merhaba kızlar, hepinizin bildiği gibi tabu oyununu voleybola uyarladık. İkili gruplar halinde yarışarak kartları yazan voleybolcuları yasaklı kelimeleri kullanmadan anlatmaya çalışacaksınız. Süreniz 1,5 dakika ve 5 pas hakkınız var. Başlayalım.
Başlıyoruz.
Başla. Bana da gör.
Geçen hafta hangi takımla oynadık?
Zeren.
Oradan bir oyuncu.
Köşe.
İlk altı.
İlk altı.
İkinci harfini de kullanırsa iki kelime.
Ya hayır. Evet.
Var. Tabu yaptı bu arada.
Kübra Akman. Kübra Akman değil.
Köşe dedi mi?
Köşe mi dedim demedim.
Hayır, orta oyuncu, oyuncu dedi.
Kübra Akman ne?
Orta oyuncu.
Aşkım oyun.
Bu orta oyuncu çok iyi.
Türk mü?
Bursa'da oynadı.
Bursa'da oynadı.
Ama bir daha Türkiye'ye gelmedi. Niye? Aşırı iyi.
Bilmiyorum, geç.
Pas bir.
<laughs> Sadece aşırı iyi diyorsun. Kim nasıl bilsin?
Galatasaray'ın düşman takımı.
Fenerbahçe.
Ha, Fenerbahçe'de oyuncu.
Düşman takımı.
<laughs> Fenerbahçe'de oyuncu. İlk altı.
Eda Erdem.
Derbi diye.
Melia.
Aa, ilk altı oynuyor.
Yabancı mı? Bunlar ilk altı değil mi?
Devam.
Gizem Örge.
Evet.
2.
Şükür bir tane bildik gerçekten.
Ha, Gizem Örge'nin takım arkadaşı. <laughs> İlk altı.
İlk altı. Stişak falan mı? Melisa Vargas falan.
Onun önünde kim var? Stişa'nın önünde kim var?
Aa. Melisa Vargas dedim ya.
Evet. Ha. Melisa Vargas hangi pozisyon?
Pasör çaprazı.
Evet. Ama bu oyuncumuz da yurt dışında oynuyor.
Pasör çaprazı. Ebrar Karakurt.
Evet. Evet.
Tamam tamam, kötü değil,
Kaç tane?
3 bildiler.
kötü değil. Toparlarız sonra. Tebrik ederim.
4 mü? Evet.
İyiydi.
Aynen. Bir anla kararı veremediler.
Hadi İrem.
Sen yasaklara bak.
İrem yapabiliriz. <laughs> İnşallah anlatabilirim. Ben anlatırsam sen bilirsin çünkü.
3, 2, 1 başlayın.
Şimdi forma renkleri sarı. Ana renkleri.
Kuzey Vakıfbank.
Evet, Vakıfbank yeni geldi, bu sene geldi. Yabancı pozisyonda benim pozisyonum.
Orta oyuncu. Yabancı olan, şeyli, Çinli olan.
Evet. Evet.
Adını bilmiyorum ama Çinli Yong.
Ama hatırlarsın.
<laughs> Yoni.
Hatırlarsın. Evet, başı öyle.
Çinli bilmiyorum, pasta adını tam. Çinli de kabul olabilirdi.
Saçları yok, saçları renkli.
Ebrar Karakurt.
Senin üstündeki renk.
Markova.
Türk.
Tuğba Şenol.
Evet. Galatasaray'da senin pozisyonundaydı. Ben Galatasaray'da oynarken.
Gizem Güreşen.
Evet.
Tek attık.
Bunların da şöyle devam edeyim.
Haydi.
Bunların kardeşi var.
Hepimiz kardeşiz.
Tamam.
O da benim pozisyonum.
Salih Şahin, Elif Şahin.
Benim pozisyonum kardeşi de.
Senin Beyza Arıcı, Emine Arıcı.
Evet Beyza.
Ben büyük bir voleybol <laughs> fanı oldum, belli oldu. <laughs> Hadi kanka.
Nasıl anlatacağım?
Bir yerden tut.
Senin pozisyonun ve çok iyi.
Libero. Simge Aköz.
Yabancı. Çok iyi. Çok iyi.
Skandişi de oynayan falan mı?
Evet, devam et. Nasıl yani?
Ah neydi?
Abla kaç bildiler?
Ha, ama İtalya, Scandicci
3. Biz mi öndeyiz?
Bunları böyle mi bakıyorsun?
demeseydin. Bir de İtalya falan, evet evet.
Aşkım çünkü İtalya yasak ya.
Evet. Berka yabancı sorma bana.
3 bildik, tamam. Yasaklı kelimeler o kadar kritik yerlerde ki.
Evet kanki, ben de onlara bakarak.
<laughs> Siz var ya çok fena.
Şu sıralama çok komik bu arada.
Bismillahirrahmanirrahim.
3, 2, 1 başlayabilirsiniz.
Cansu ablanın mevkisinde
Elif Şen.
Türk say.
Elif Şen, Mısra Aşçı. Pasör.
Evet.
Nazay Demir Akyol. Hangi takım?
Sarılı takım.
Fenerbahçe.
Hayır, diğeri.
Galatasaray.
Hocam kopya var.
Diğeri.
Sarılı takım Vakıfbank. Cansu Özbay.
Evet. Teşekkürler gerçekten.
Lan benim taktiklerim şu an bu.
Senin mevkinde
Pasör çaprazı. Türk yabancı. Yerli.
yabancı.
Yabancı.
Yabancı. Şu an Türkiye'de oynamıyor.
İyi ki de Türk. Kanka
Bunu çok kolay anlatırsın aslında da.
iyi ki de Türkleri söyle dedim.
Vakıfbank'ta oynadı.
<laughs> Egonu.
Hayır.
Isabel Hak.
Hayır.
Vakıfbank'ta oynadı başka pasör çaprazı.
Evet, evet. Değil mi? Doğru.
Evet.
<laughs> Egonu bakın.
Bir tane daha var. En bilindik.
Isabel Hak.
Kanka 2010'larda falan mı?
Hadi.
Yeni mi?
Hayır ya.
Bence pas yap.
Ben şimdi bir şey söylerdim de yandırma etmiş olacağım.
Çok eski değil.
Yok kanki boş ver, biz devam.
Söylemeyeceğim.
Dur.
Takım arkadaşı olabilir. Eski. Onu mu diyecektim acaba bilmiyorum.
Pas, pas.
Geçen sene takım arkadaşımla Jordan.
Kimdi?
Tamam, Cansu ablanın mevkisinde aynı takımda oynadık.
Amerika Ligi'nde deseydin ya. Nazay Demirel, Elif Şahin.
Aynı takımda oynadık ikimiz de.
Dilay Özdemir.
Karşımda oturuyor.
Defne Başyolcu.
Bu sayılır bence.
Abla sayılıyor.
Hayır ama bence sayım süreniz bitti dedi.
Ama süre bitti dedi, Defne Başyolcu dedi yani.
Ama Defne ben bir şoka girdim kendimi ondan sonra.
Ama yine de siz bilirsiniz.
Bunları üste mi koyuyorsun?
Bunu bence saymalıyız.
Onları ona veriyorsun. 2 saat Jordan'ı tahmin edemedim.
Oğlum sana dedim mi Türkleri sor yabancı bilmem diye.
İrem.
Ama ne yapayım sırayla gel.
İrem. Yapabiliriz İrem. Benim taktikleri kullan kardeşim.
Niye gidiyor? Ben de bu arada senden çaldım.
Aynen tamam. Evet.
3, 2, 1, başlayabilirsiniz.
Kanki ben geçen sene hangi takımdaydım?
Galatasaray.
Tamam, orada şu an oynayan bir...
Senin mevkin ne?
Hayır.
Köşe, orta, köşe.
Evet. Evet.
Türk yabancı.
Türk.
İlkin.
Evet.
Soy ismi?
Şimdi bu
Hareketlere bak.
Galatasaray'ın rakibi.
Bir Fenerbahçe.
Evet. Orada oynuyor.
Türk yabancı.
İlkin gibi.
Melia.
Sen düşman diyorsun da rakibi
Yabancı değil. Evet.
Türk Melia.
diyor.
Bu da kanki İtalya'da oynuyor şu an. Eskiden Melia ile aynı takımda oynadı.
Vakıfbank'ta mıydı?
Melia ile aynı takımda oynadı. Bu bir yabancı.
Köşe.
İlkin gibi evet.
İtalya'da oynadı mı, oynuyor mu?
Şu an oynuyor ama hadi yani bu bir şeyin simgesi. Türkçe konuşuyordu maçta.
Şey, kim ya?
Evet, evet. <laughs> Kanki bu şu an Allah. Simge ablalarla aynı takımda oynuyor. Bu senin şeyinde.
Yabancı Türk.
Yabancı ve senin şeyinde yani aynı şeydesiniz.
Laura.
Sarışın. Aynı şeydesiniz.
Ay eczacıdaki şeyi unuttum.
Hadi.
<coughs>
Hadi.
Bir dakika, aklıma gelmiyor şu an. Unuttum.
Pas yapayım mı?
Pas geç.
Tamam.
İki pas.
Kanki dün... Ah be.
Kimdi?
Evet.
Of. 6-6 mı?
Aa.
Lan! Oğlum bu ne lan bu? Gidin öte yanda oynayın.
Topunuzu keserim ha. Kardeşlik kazanmasın istemiyorum şu an. <laughs> Bir tane kazanan olmalı.
Bence birer dakika daha, evet.
Bence en iyiler birer dakika olsun ve...
Ben iyi anlattığımı düşünüyorum.
Beni...
Ben
Sen de iyi
Aynen yani.
anlamam.
anlat bence.
Bence sen daha iyi
Ben anlayamıyorum.
Ben mi iyi anlattım?
anlattın.
Tamam.
Ben anlayabiliyorum.
Anlatırım ama anlayamam.
Tamam.
Anlat. Ama basit anlat, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Basitleri anlat.
Hadi. Bir şey diyeceğim.
Tamam. Tamam.
Yalnız yabancıları arkaya koydu.
Bir şey söyleyeceğim, öyle değiştiremezsin.
Yani.
Hop hop kardeş.
Tamam, bir dakika.
Hayırdır? Hayırdır?
Yabancıları arkaya koyamazsın. Kır onu kanki.
Ben yabancı Türk ayrımı yapmıyorum.
Biz de yapmıyoruz ama zor diye niye arkaya koyuyorsun?
Bak bir şey söyleyeceğim, kazanacağız.
Tamam. Karıştırdım kameraların önünde.
Bakayım. En başını göster.
<laughs> İzabel Hak değil.
Egonu. <laughs> Doğru.
Dilay'ın takım arkadaşı.
Genç mi?
Z ablanın pozisyonu.
Emil Maglio.
Berkan'ın pozisyonu değil mi?
<laughs> Dur. <laughs> Galatasaray rakibi.
İleride Giriş Fenerbahçe.
O orada şey, Cansu ablanın pozisyonu.
Cansu ablanın pozisyonunda.
Hop hop!
Evet, Cansu ablanın pozisyonu. Fenerbahçe Cansu ablanın pozisyonu.
Fenerbahçe. Ay adı neydi şu anda?
Pas, bilemeyecek.
Bilemeyecek, evet.
Şu an orada takılı kaldım.
Pas. Ha, şey. Ben <laughs> Z ablanın eski takımı.
Vakıfbank.
Ha, orada şey, köşe.
Şu an köşe orada.
Bileğini falan burktu geçenlerde.
Markova, Derya, Derya.
Evet.
Ben kadın bakın ben. Hepsinin içime hep Hesaplan eski takım.
Benim üstümde oynamayı bırak. Hadi full focus,
Pasörün adı neydi
Hadi
tamam mı?
Fener'in pasörü?
full focus. Takım
Dur ya.
Ah be abi.
arkadaşlarından gideriz ya da mevki.
İyi anlattım ama kanka, iyi kaldı pasörü.
Halledeceğim. Türk yabancı direkt yapıştırıyorum.
Şey oluyor, kafam dağılıyor.
Aynen.
Ama magazinden haberdar olmalısın, tamam mı?
Tamam, okey.
Magazinden haberdar olmalısın.
Ben biraz
Çek çek. İnşallah güncel takipçisindir.
kelimelere bakayım, yaklaşayım da.
Ama biz karıştırdık kameranın da kartları.
Kaç yıldır?
Ben hiç bakmadım ki, sen kendin baktın. Ben bakmadım, öyle bir çakallık yapıp sonra kendim şey yapmadım.
Ben de ilk tur baktım sanki biraz.
Yo, ben böyle elime baktım sadece. Açabiliriz. Bakabiliriz.
Görüntü değerlendirmeye gidiyoruz.
GDS.
YDS çalışmıyor hocam.
Haydi haydi. Full focus yaparız hadi.
3, 2, 1 başlayabiliriz.
Formanın renkleri turuncu.
Tamam, Eczacı.
Evet.
Naz Aydemir, Elif Şahin, Salih Şahin.
Kimle? Bizim Enci ile aynı pozisyonda. Yabancı.
Köşe.
Geç geldi. Evet.
Pula mı?
Evet, evet, evet.
Hangi medya?
Çok güzel koymuşlar ama.
Çok güzel o kadar zor
Bekliyorum hangi
Haydi haydi.
koymuşlar ki. Sarışın, yabancı, Ence ile aynı pozisyonda.
Nerede? Vakıf.
Vakıfta oynadı eskiden.
Vakıfta.
Şu an bu yeni açılan lig var ya, Amerika'da şu an.
Amerika Ligi'nde oynuyor. Kanki hiç aklıma gelmiyor.
Çok güzel bir kadın. Sarışın.
Libero'da oynadı. Amerika.
Hadi lan. Hadi.
Pas pas gitti. Süre bitti.
Kelsey.
Robinson evet.
Şu an benim geçen seneki takımımda oynuyor. Yabancı.
Vakıfbank'ta.
Evet, yabancı. Yeni geldi.
Ve süreniz bitti.
Aşkım ama zor
Kanki ya hiç yapamadım.
Kazandık mı?
anlatmadım.
Kanki Kelsey Robinson aklıma gelmedi ama yani.
Aşkım Kelsey'ni.
Kazandık mı?
Üzülme.
Hareketlere bak ya. <laughs> Tebrikler.
Tebrik ediyorum. Tebrikler.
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 Tebrikler.